Beş vakit ezanı Muhammedi ile ümmeti Muhammed'i buluşturan, aşr-ı şeriflerin semalara yükseldiği, coşkulu cemaatin tefekkürünün en güzel yansımasıdır camilerimiz. Davudi bir sesten kıraat ile namaz kılınan, seher vakti sabah makamında, öğlen vakti uşşak, ikindi vakti rast, akşam segah, yatsı ise Hicaz makamında kulluğumuzu toplayan camilerimiz. Adana semalarında yankılanacak yeni bir sada ile Sarıçam ilçesi Göztepe Mahallesi'nin adeta göz bebeği olan Hacı Ahmet Güzen Camimiz, 1742 metrekarelik ibadet alanına sahiptir. Şadırvan, bahçe ve sit alanlarıyla birlikte toplam 3824 metrekarelik bir alanı kapsamaktadır. İlçe sınırları içerisinde bulunan mahallenin ikamet eden kapasitesi 5000 civarındadır. Eşsiz bir tasarımın manevi atmosfer ile bütünleştiği bu mimari yapımız 1000 kişiye ibadet etme imkanı sağlamaktadır. Camilerimiz, asırlardır ömrünü, gönlünü, kulluğunu Rabbine adamış tüm gönüllerin şifası olmuştur. Cuması bayram olan İslam aleminin her safının dolduğu bir cuma namazında manevi iklimin en güzel raihası yayılır adeta. Topla bizi, yüceler yücesinin beyti. Topla ki dağılmasın en kutsal değerlerimiz.